Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere evimin bahçesinden sesleniyorum. Evimin bahçesi dediğim yani balkonum. Benim balkonum e, biraz geniş. Balkonda böyle naneler yetiştiriyoruz. Şuraya sizin için ve kendim için denemek için amaçlı sarımsak ektim. İki tane. Onları göstereceğim. Burada marullar var. Görüyorsunuz bir tanesi, bunu söküp tekrar yeniden dikeceğim. Şaşırtma yöntemi diyorlar ona. Bir tanesi küçük, biraz daha küçük, bir, biraz daha büyük. Bu da büyük. Geçmişteki shortlarda görmüşsünüzdür. Burada bayağı marullar vardı. Akdeniz marulu vardı. Ee, normal kıvırcık marullar vardı. Bu sene fazla ekemedim, ilgilenemedim açıkçası. Şurada da arkadaşlar şey var. Pazardan aldığım bir marul. Kökünü kestim ve gördüğünüz gibi bunlar da çıktı, köklendi. Yani pazardan aldığımız marullar da köklenebiliyor. Bu sarımsağı da geçen hatırlarsanız eski videolarımızda turşu yapmıştık birkaç video önce. O zaman almıştım. O zaman aldığım sarımsaklarda bazıları tohuma kaçmış, görüyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size. Uçlardan tohuma kaçmış. Bunları dedim iki tane ekeyim. Bir deneyelim bakalım oluyor mu olmuyor mu. Görüyorsunuz uçlarını artık kök verecek, patlayacak. Toprakla buluşmayı bekliyor. Ben de ektim ve gerçekten e, oldu. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunlar da küçük ekmeyin. Görüyorsunuz bir tanesi küçük, o da tohuma kaçmış. Küçüklerde e, sarımsaklarda baş verimi biraz daha düşük oluyor. Ben sadece gösterme amaçlı bir tane küçük bir tane büyük aldım elime. Benim tavsiyem küçük ekilmemesi ama tabii ekebilirsiniz. Ee, onlardan da baş verir ama e, küçük verir. E, büyük ekmek daha iyi. Sadece ben küçüğü size gösterme amaçlı şey yaptım. E, gösterdim. Bunlar nanelerimiz. E, biliyorsunuz bahçemizde nane vardı seramızda. Geçmiş videolarda da gösterdim ben size. Bunları kestik. İki senede bir tıraşlayıp tekrardan yeniden kök vermesini sağlamıştık. Burası da bayağı oldu. Dedik ki bir iki kök de e, evimize alalım, balkonumuza alalım. İstediğimiz zaman elimizin altında taze nane olsun. Ve bir kökten bu kadar geldi. Ve biz bu kökleri e, eşim topluyor. Şunu da göstereyim. Şu kavanozu görüyorsunuz.
Kavanozu neredeyse yarısına kadar dolu. Bu yaprakları topladıktan sonra kurutuyor. Normal güneşte kurutuyor arkadaşlar. Fırında falan değil. <clears throat> Kuruttuktan sonra rondoda çekip kurumuş nane. Biz e, ciddi anlamda naneyi marketten almıyoruz. Hem bahçemizde var hem de balkonumuzda taze naneler var zaten. Yapraklarını kopardığınız zaman zaten gereken oluyor. Ayrıyetten düşünün, şöyle bir yaprak olmuş. Şöyle bir sürgü var burada. Bu sürgüyü toprağa ektiğiniz zaman, şöyle şu kanalı ektiğiniz zaman sürgü tekrardan kök veriyor. Bu böyle gidiyor arkadaşlar. Ben sadece bir işte yeni doğan çocuğa küvet olur ya, o küvete işte komşumuz atıyordu. Atmayın ben dedim, bunu kullanırım saksı olarak, büyük bir saksı olarak. Bunlarda marul vardı zaten daha önceden videolarımızda, shortlarımızda var. Şimdi işte nane yaptık. Sarımsak ektim. Onları size gösterme amaçlı. Şimdi elimde yine sarımsaklarım var. Gördüğünüz gibi bunlar da filizlenmiş. Toprağa, toprakla buluşmayı bekliyor. Bunları da ekeceğim arkadaşlar ben. Yani ev, şunu anlatmak istiyorum. Evinizin balkonu genişse böyle yeşillikler ekebilirsiniz. Yeşillikler yetiştirebilirsiniz. Bu işi seviyorsanız, eğer bir bahçeniz yoksa çok rahat işte üç dört tane saksıyla marul ekebilirsiniz. Efendime söyleyeyim, nane ekebilirsiniz, maydanoz ekebilirsiniz, sarımsak, taze soğanı e, tabiri caizse taşa ekseniz çıkıyor zaten. Taze soğan ekebilirsiniz. Buradan ihtiyaçlarınızı görebilirsiniz az da olsa. En azından organik beslenmeye devam edebilirsiniz. Ee, ben şimdi, ben de birkaç tane daha saksı var bu şekilde. Bu saksılara evimin yanında hemen orman var arkadaşlar. O yönden şanslıyım diyebilirim. Şöyle göstereyim ben size ormanı. Evet, ormana gidip toprak alıyorum. Aldığım toprağı, orman toprağı da güzel oluyor bu arada. Saksılara doldurup bu sarımsakları ekeceğim. Ee, dediğim gibi burada bir marulum var. Küçük. Onu bir sökeceğim şimdi. Tekrardan başka yere ekeceğim. Şaşırtma yöntemi yapacağım. Ee, şaşırtma yöntemi de onun videosunu çekmedik aslında. Kısa bir video çekebiliriz. Ee, bu marulu şöyle göstereyim. Kökü zayıf şu anda.
Kökü zayıf olduğu için söküyoruz. Köküne zarar vermeden söküyoruz. Başka bir yere, biraz daha derin bir yere ekiyoruz ki fideden toprağa ekmek gibi düşün. Şaşırtma yöntemi. Ondan sonra bu şekilde büyüyorlar arkadaşlar. Bunu da büyüyen yapraklarını koparacağız. Kökten sökmeyeceğiz. Kökten sökersek bir kere alırız. Yaprakları koparırsak arkadaşlar bu yine verecek. Şimdi iki yaprak verir. Bir dahakine beş yaprak verir. Sonrasında bayağı büyüyecek. Bunun gelişimini de size gösteririm. Naneler de dediğim gibi bu şekilde böyle dallar oluşuyor. Dallarda da görüyorsunuz. Onların da dalları var kendi içinde. Biz bunları toprağa gömüyoruz. Burada gördüğünüz gibi toprağa gömdük bunları. Toprağa gömdükçe arkadaşlar bunlar gidiyor. Bu bir tane köktü. Bir tane kökten bu kadar nane elde ettik. Bunu komple nane yapabiliriz. Siz de yapabilirsiniz. Ee, sonra da büyüyen dalları, yaprakları koparıp eşimin yaptığı gibi böyle damlaya damlaya göl oluyor arkadaşlar. Hiç hani buradan bu kadar nane çıkar mı demeyin. Her e, bir haftada, on günde biz bunları hasat ediyoruz yapraklarını. Sonra uzayan dallarını toprağa gömüyoruz ve tekrardan yeni kökler çıkıyor. Birincisinde işte on gram veriyor. İkincisinde, ikinci toplamamızda işte on beş gram veriyor. Ondan sonra yükseliyor arkadaşlar. Hiç böyle düşünmeyin. Azar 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 sonra bir baktık ki çoğalıyor. Sarımsaklarımızı marketten almıştım arkadaşlar. Yani marketten dedim, pazardan aldım. Turşu yapımı için. Ee, orada baktım ki bazıları kök vermiş, filizlenmiş. Onları hiç turşuya koymadım. Turşuya koymadıktan sonra böyle bunları açtım. Başı falan kapalıydı. Ee, filizi çıksın diye açtım. Zaten görüyorsunuz dibini. Bunu kesebilirsiniz de ben kesmiyorum. Toprakla buluştum zaten bu patlayacaktır. Hemen kök salacaktır. Bu ikisine gibi, ikisi gibi. Ben ikisini deneme amaçlı ektim. Görelim ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Ve gayet güzel e, büyüdüler. Biraz daha toprakla örteceğim ben bunları. Şu arkadaki bayağı bir çıkmış toprağın üstüne. Toprakla örteceğim. Yani e, bahçeniz olmasa da balkonunuz varsa muhakkak değerlendirin arkadaşlar. Toprak size her zaman bir şeyler verir, karşılıksız verir. Siz yeter ki isteyin, siz yeter ki bakın. E, gerisini de toprağa bırakın. E, şimdilik kanalımdan bu kadar. Sorularınız, işte istekleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.